İlişkide yeterince biz yoksa duygusal boşanma olabilir. Bu ne demek? İki insan duygularını, deneyimlerini paylaşmadığında evlilik boş bir kabuğa dönüşür. İki insan aynı hayatın içinde birbirinden soyutlanır, yalnız kalır. Kavga belki azdır ama yakınlık da o kadar azdır. İlişki dışarıdan bakıldığında sakin görünebilir ama içeride bağ kopmuştur. Ayrılma düşüncesi akılda hakim olduğunda taraflardan biri ya da her ikisi sana ihtiyacım yok tutumunu sergiler. Ve böylece evet, kavga çok yaşanmaz ama sevgi ve yakınlık da yoktur. İşte bu duygusal boşanmanın sessiz ve fark edilmeyen yüzüdür. İlişkiyi canlı tutan şey birbirimizi gerçekten duymak, hissetmek ve biz olabilmektir.